Merhaba. Bugün Apple e, Türkiye'nin sitesinden aldığımız bazı ürünleri tanıtacağız. Bunlardan bir tanesi MacBook Pro e, ve onunla birlikte aldığımız e, Apple'ın mouse'u. Yanında eğitim kampanyasıyla birlikte gelen, ücretsiz gelen bir kulaklığımız var. Ve bunun yanı sıra bir de MacBook Pro'muz için aldığımız <clears throat> bir
Bu ne işte? Bu işte var. Bir.
koruyucu kılıf var. Bu Magic Mouse.
Bu ne?
Şöyle koyalım. Bu hediye olarak gelen e, AirPods dördüncü nesil.
Bu ne?
Bu
Şunu şöyle. Anne bakayım, anne bakayım.
MacBook Pro'muz için koruyucu kılıf.
Baba şunu şöyle kesemiyorum.
Poşetiyle birlikte buraya koydum.
Baba bunu böyle kesemiyorum.
Ve altına baktığımız zaman, bir dakika kızım, şu anda değil.
Ya baba bunu böyle kesemiyorum.
Burada başka herhangi bir şey yok. Bu, bu kutunun içinden üç tane ürün çıktı. Asıl ürünümüz ise burada gördüğümüz MacBook Pro. Bu ürünümüzü açmadan önce kutusunun koruyucu bandını açtık ve böylelikle çok güzel bir koruyucu karton kutu içine koyulmuş. Çünkü elini çeker misin? Şunu koyacağım. Sağdan soldan hava boşluklu desteklerle ürünün herhangi bir taşınması esnasında herhangi bir zarar alması önlenmiş.
Anne, anne bakayım anne. Anne bakayım. Anne bakayım anne. Anne, anne.
Bir dakika.
Bakayım anne. Anne bakayım.
Kutusunu da böyle koyduktan sonra biraz yaklaşabiliriz.
Anne bakayım anne. Anne bakayım.
Kutuyu da tam net gösterelim.
Anne.
Şöyle ve arkası da bu şekilde. Burada iki tane koruyucu bant var. Önce bu bantları açıyoruz.
Anne, anne bakayım anne. Anne, anne. Go.
Sen buraya gel. En son izleyeceğiz. Buraya gel. Gel dikil. Birazdan bakacağız. Şu anda kaldıramadım. İşte tırnağım yok. Evet. Şöyle birincisini kaldırıyoruz. Ve ardından ikincisini de kaldırdıktan sonra ürünümüz kutumuzdan çıkmaya hazır hale geliyor.
Anne bakayım ben.
Şöyle üst kapağını açıyoruz.
Anne bakayım. Anne bakayım ben.
Kapat şu videoyu ya.